Sevgili perdeciler, sevgili sektör mensupları, özellikle Ankaralılar, İç Anadolulular, sizlere sesleniyorum efendim. Biz Perde Satıcıları Haber Portalı ailesi iki gündür Ankara'nın Altın Park içinde bulunan e, Anfa Fuar Alanı'ndan sesleniyoruz. Ve diyoruz ki Anfa Fuar Alanı perde sektöründe en büyük etkinliğe, en büyük fuara şahitlik edecek diyoruz. Bursa ve İzmit merkezli Ekin Brode Ankara'ya bir çıkartma gerçekleştirdi. on tırla geliyoruz dedi. Tabii biz bu tırların sayısını bile sayamadık. bir milyon metre ürünle geliyoruz dedi. iki yüz bin metrenin üzerinde güneşlikle geliyoruz dedi. Efendim sözünde durdu. İki gündür Anfa fuar alanının içerisinde hummalı bir hazırlık gerçekleştiriliyor. Biz de bu hazırlıktan kareleri sizlerle paylaşmak istedik. Görmüş olduğunuz gibi efendim drone'umuz da havadan çekiyor zaten bu hazırlık aşamasını. Bu kadar ürünün yoğunluğunu, hazırlığını sizlere çekiyor. Dediğimiz gibi Türkiye'nin en büyük fuarını ve etkinliğini yapmak üzere yirmi üç Haziran'da startını verecek. Sabah saatlerinde on gibi açılışı gerçekleştirilecek olan fuarda siz değerli perdecilerimizi görmek istiyoruz. Sebebi ise efendim sezon uzun olacak. Sezonun ortasındayız. Pandemi dolayıyla uzayacak olan sezona can suyu vermek için Ekin Brode bir girişimde bulundu. Neydi bu girişim? Tül grupları ve fonluk grupları. Evet, en trend ürünler burada yerini aldı en dip fiyatlara.
Gelin alışverişinizi yapın, kazanan siz olun. Numara ile içeri girilecek. Numarası gelen içeri davet edilecek. Alışverişler yapılacak. Efendim alışverişlerin sonunda ise, aslında dört günün sonunda ise bir çekiliş gerçekleştirilecek. Bu çekilişte sürpriz hediyeler var. Biz hediyeyi açıklamak istemiyoruz. Gelin kendiniz görün, kazanan siz olun.